Selam arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Köyceğiz, Ege, Akdeniz, dünyanın her yerinde yangınlar var. Evet, son, son dakika olarak bugün günlerden pazartesi. Pazartesi Köyceğiz ne durumda? Hani Köyceğiz merkez, merkez sanat durağı ne durumda? Kalabalık mı değil mi? Ne oluyor, ne bitiyor? Biraz onlara size göstereyim istedim. Ee, Köyceğiz Sanat Sokağı. Yani merkez. Merkezde durum bu. Durum bu. Hep dua ediyoruz. İnşallah bir an önce e, yangınlar biter. Her şey normale döner. Ama hiç öyle bir şey görünmüyor. O da ayrıca. Ama ümidimiz her zaman var. Duamız her zaman var. İnşallah biter. İyi seyirler diliyorum. Köyceğiz'den Yalçın Avcı, gurme YouTuber Köyceğiz.
Bundan sonra başkanım diye hitap etti de benim ağzım pek alışmaz yani. <laughs> Tamam, tamam hocam, tamam hocam. Hadi görüşürüz. Alo. Yavuz. Alo. E, geliyor şimdi geliyor. Yavuz, başkanla görüştüm şimdi. Daha önce benim hocalığımı da yaptı. Marmaris'teki. Görüştüm. Sen dedi okey diyorsan sorun yok dedi. Herhangi bir sıkıntı yok dedi. Besyo'da okuyorum. Şeyde. Ee, işte ee, şeyde onu, onu takip etsen. Onu takip etsen.